Merhaba, ben Giraykacar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz önce tamamlanan Karagümrük Trabzonspor maç sonu videomuzu değerlendireceğiz. Klasik maç sonu videomuzu çekiyoruz ama muhteşem bir gece. İnanın bana mükemmel bir galibiyet. Karagümrük deplasmanından 2-0 gibi net bir skorla dönen Trabzonspor takımında başta Abdullah Avcı olmak üzere bütün oyuncu grubunu tebrik ediyorum. İnanılmaz bir galibiyet. Evet, futbolu konuşacağız. Oyuncu performanslarını konuşacağız. Abdullah Hoca'nın taktiksel anlayışını konuşacağız. Karagümrük takımına değineceğiz. Dolu dolu bir video olacak arkadaşlar ama ben galibiyetin keyfini çıkartıyorum. Herkes sırtını yaslamıştır. Keyifli bir maç izlemiştir diye düşünüyorum. Evet, goller karşı çok net pozisyonlar harcadık. Rakibe çok fazla gol şansı vermedik. İstenen oyun var mıydı yok muydu? Bence yoktu ama arkadaşlar şampiyonluğa giderken maçları kazanmasını bileceksin. 1-0, 2-0, işte 2-1, 3-1 artık neyse. Ben maç öncesindeki tahminim 2-1 kazanacağız demiştim. 2-0 bitti. 1-0 olsun bizim olsun, nasıl olursa bizim olsun arkadaşlar diyerek videoya girmek istiyorum. Şimdi kadroda Abdullah Avcı Berat'ı oynatmamayı tercih etti. Geçtiğimiz hafta galip gelen kadroyu bozmak istemedi Abdullah Avcı. Tabii Marek Hamšík gibi bir artı var ki iki tane çok önemli pası var. İki tane golde de bence Marek Hamšík var. Şunu söylemek istiyorum. Marek Hamšík çok değerli bir oyuncu Trabzonspor takımı için. Bunu bir kez daha gördük. Bir tane Nwakaeme'nin kaçırdığı pozisyon ve bir ilk golde pardon arkadaşlar Marek Hamšík var. Özellikle biliyorsunuz Djaniny'ye diplediği top inanılmaz bir toptu. İlk golde gene Djaniny'ye verdiği pas muhteşemdi. Marek Hamšík gene damgasını vurdu mu vurdu. Abdulkadir Ömür, ben ne diyorum sizlere? Her zaman gol atması lazım, istatistik yapması lazım, saz elini alması lazım diye haftalardır bas bas bağırıyorum biliyorsunuz. Ki son 3 maçta 3 gol, milli takımda gol, burada gol. Kerem Aktürk'ü örnek vermiştim hatırlayın. Abdülkadir Ömür'ün de artık istatistik yapması lazım derken takımı sırtlıyor. Abdullah Avcı bir kez daha haklı duruma çıkartıyor mu? Çıkartıyor arkadaşlar. Trabzonspor takımımız bir keresinde kadroda kalede Uğurcan Çakır, biliyorsunuz Dorukhan tercihi yaptı Abdullah Avcı. Bruno Peres'i de tercih etmedi bu maçta. Yerine arkadaşlar Vitor Hugo, Edgar ve Trondsen. Orta sahada Abdullah Avcı, Siopis, Marek Hamšík, Abdulkadir Ömür önde, Djaniny sağda, solda Nwakaeme, ileride Cornelius'u tercih etti. Abdullah Avcı Siopis'in enerjisinden faydalanmak istedi. Marek Hamšík Siopis'i kullandı. Bence biraz hani bu maçta Berat'ı bekler miydim? Ben Berat'ı beklerdim ki hafta içerisinde konuştuğumuz kadrolarda da Berat'ı söyledim ama Abdullah Avcı'nın oyun formatını, oyun şekline saygı duyuyoruz. Zaten 2-3 tane opsiyonumuz vardı. Bunlardan bir tanesi de Siopis, Marek Hamšík, Abdülkadir Ömür'dü. Abdullah Avcı bunu tercih etti.
Ki haklı çıktı. Maçı 2-0 net bir şekilde kazandık. Rakibe neredeyse pozisyon vermedik. Aklımda kalan bir Emre Mor'un pozisyonu var. Onun dışında net bir pozisyon yok. Uğurcan Çakır'ı maç boyunca görmedik. Defansını iyi yapan ama şunu söylemek istiyorum. 1-0 biz öne geçtikten sonra özellikle geri çekilen bir Trabzonspor takımı vardı. 1-0'a gelmeden önce de çok fazla önde basan, hatta rakibin ceza sahasında baskı kuran Karagümrük takımı, çünkü çok fazla topa sahip olmayı seven, çok fazla topla oynayan ki ben maçtan önce çektiğim videoda ne dedim? Topa hakim olmayı seven bir takıma karşı oynayacağız. Bunu unutmamamız lazım dedi ki %69'a %30'lardaydı en son. 31'lerdeydi. Hani tam son maç sonunda göremedim ama topa hakim olan taraf Karagümrük'tü. Zaten topu biz onlara verdik bu maçta. Çok fazla hızlı hücum yapmadık. Çok fazla önde baskı yapmadık. Biz ne zamana kadar yaptık? Önde baskı 1-0'lık skora kadar yaptık arkadaşlar. 1-0'lık skordan sonra biraz geri çekildik. Defans arasında kompak oynadık. Geri çekilip de normalde çok fazla pozisyon verip gol yiyorduk. Problem yaşıyorduk. Anlaşmazlıklar oluyordu ama defans hattı bir kere muhteşemdi. Allah nazarlardan korusun. Dorukhan'ı çok beğendim. Trondsen üstüne koyarak gidiyor. Bir sakatlık yaşadı. İnşallah ciddi bir problemi yoktur. Defans hattı çok iyiydi. Siopis'in enerjisi aynı şekilde çok iyiydi bu maçta. Bu oyuncu performanslarında konuşacağım ama taktiksel anlamda Trabzonspor takımı ben gene dersine çok iyi çalıştığını görüyorum. Saha dışında birçok oyun oynanıyor. Birçok oyun oynanıyor. Yok Trabzonspor takımın penaltısı, yok osu, yok busu, yok penaltı verilmeli, verilmemeli, o bu bir sürü şey var ama Trabzonspor takımımız arkadaşlar eze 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 yoluna devam ediyor. Gerçekten canı gönülden tebrik ederim. Şimdi Djaniny'nin penaltı pozisyonu mükemmel koşu. Djaniny gerçekten çok akıllılık yaptı orada. Oyuncudan saliseler farkıyla topa dokundu ve 1-0 yaptı maçı. Orada penaltıyı kazandı. 1-0 oldu maç. Net bir penaltı. %100 penaltı arkadaşlar. Hakem burada doğru karar verdi ama VAR olmasa vermeyecekti diye düşünüyorum. İkinci golümüzde Abdülkadir Ömür'ün muhteşem bir vuruşu var ki bunu yapması gerekiyordu. Abdülkadir Ömür'den biz bunu bekliyoruz. Şut atmasını bekliyoruz. Oyuncu eksiltmesini bekliyoruz. Asist yapmasını bekliyoruz. Oyuncu performanslarına ayrı değineceğim Abdülkadir Ömür'e. Ve Nwakaeme'nin %100 net bir pozisyonu var, kaçırdı. Bunlar futbolda var. Keşke burada Nwakaeme soğukkanlı, bizim bildiğimiz Nwakaeme. Gerçekten çok açısı daraldı. Orada keşke tık tık yapabilir miydi? Sollan çekip sağıyla boş kaleye bırakabilir miydi? Bırakabilirdi ama Nwakaeme nedense orada aceleci davrandı. Biraz şaşırttı beni. Oyuncu performanslarında teker teker değineceğim arkadaşlar. Ve Abdullah Avcı'nın da şunu söylemek istiyorum. Performansında Berat hamlesi geldi. Arkasından ikinci gol geldi. Orta saha biraz düşer gibi oldu. Hafif rakip yüklenir gibi oldu. Dönen topları almaya başladı derken Abdullah Avcı Djaniny oyundan aldı. Ki Djaniny niye aldı bilmiyorum. Sakatlık mı yaşadı? Cornelius daha etkisizdi. Acaba Cornelius'u oyundan alıp Djaniny mi ileri atmalıydı? Bu tabi tartışılır. Ama ben Abdullah Avcı ile alakalı çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yaptığı işler hepsi olumlu gidiyor. Hepsi doğru gidiyor. Skor tablosuna da yansıdı.
Ne yaptı Abdullah Avcı? Siopis Berat'ı koydu. Çat iki tane ön libero'lu oynadı. Hemen Marek Hamšík'i biraz öne kaydırdı. Abdülkadir Ömür'ü sağ tarafa kaydırdı. Neyine nokta bir hamle yaptı Abdullah Avcı. Sahanın içerisinde bir kere bir psikoloji var arkadaşlar. Biz bu maçı kazanacağız. Ben bunu dışarıdan hissedebiliyorum. Siz bunu dışarıdan hissedebiliyorsunuz. Oyuncular içeride net bir şekilde hissediyor. Ve muhteşem baskılı başlayan Trabzonspor takımı 1-0 yaptı. Arada birazcık gol arasında birazcık zaman şeyi oldu. Arada birkaç tane net pozisyonlar kaçtı mı? Kaçtı. Ama 2-0 yapıp fişi çektiler. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok önemli bir galibiyet aldılar. Beşiktaş'ta 16 puan fark var. Şimdi Galatasaray şu an oynuyor. Ben videoyu yüklediğimde muhtemel maçı bitmiş olacak. Bakacağız arkadaşlar. Fenerbahçe bakalım ne yapacak ama biz çok iyi işler yapıyoruz. 7 maçtır üst üste kazanıyoruz. Uzun zamandır kaybetmiyoruz. Abdulkadir Ömür 3 maçtır 3 tane gol atıyor. Arka arkaya gol atıyor. Her şey çok güzel gidiyor diyerek arkadaşlar oyuncu performansına geçelim. Yarın maç sonu videomu çekeceğim. Maç sonu röportajlarına taktiksel bir video çekeceğimin bilgisini vereyim sizlere diyerek kalede Uğurcan Çakır. Terledi mi terlemedi mi bilmiyorum. Gerçekten hiç görmedik Uğurcan Çakır'ı. Doğru düzgün kurtarış da yapmadı. Birkaç pozisyonda yere yattı ama kendisi çok zorlanmadı. Bir maç geçirdi. Dorukhan sağ bek değil. Kırma bir sağ bek. Asıl yeri orta saha ama muhteşem. 40 yıllık sağ bek gibi oynuyor. İnanılmaz iyi oynuyor. Maşallah demek istiyorum. Edgar ve Vitor Hugo. İkisi de çok iyi oynadı ama Edgar'ın biraz daha sakin olması lazım. Bir kafa pozisyonu var. Hani orada biraz kendini bir salise kaybedersin, bir vurursun kırmızı kart görürsün. Edgar'ın, Vitor Hugo'nun bu işlere girmemesi lazım. Çünkü bizim defans hattımızı kışkırtmaya çalıştıklarını net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Üzerlerine çok gidiyorlar defans hattımızı. Birazcık dikkat etmesi lazım. Trondsen 40 yıllık sol bek. Vallahi beni bile ben Trondsen konusunda yanıldığımı düşünüyorum bazı konularda. Çünkü üstüne koya koya gidiyor. Hücuma da çıkıyor, top tutuyor, mücadelelerde ayakta kalıyor. Güçlü bir Trondsen izliyoruz. Gerçekten tebrik ederim. Trondsen'in bu performansı devam ederse arkadaşlar sol bekteki tercihleri Abdullah Avcı'nın değişebilir. Mutlaka transfer gelecek sol beke bakın. Mutlaka. Çünkü bunun ikinci yarısı var ki bu maçta da sakatlandı çıktı. Yerine Denswil girdi. Denswil girdi, o elinden geleni yaptı. Bir tane net pozisyonda müdahale etti falan. Sol bek lazım ama kafalarda karıştırmıyor değil Trondsen. Şimdi orta sahada Siopis'in enerjisi muhteşemdi. Siopis gerçekten çok iyi bir maç çıkarttı ama Siopis her zaman söylüyorum. Biz öndeyken Siopis'in performansı 2 kat daha iyi artıyor. 3 kat, 4 kat, 5 kat arkadaşlar. Berabereyken top bizde olması gereken zamanlarda Siopis'in etkinliği az oluyor ama gene muhteşem bir maç çıkarttı mı? Çıkarttı. Enerjisi yetti. Marek Hamšík ilk golde muhteşem bir pası var biliyorsunuz. İkinci gene Nwakaeme'nin kaçırdığı maçta Djaniny'ye kafayı kaldırdı. Dipledi topu, muhteşem bir pas. İki yönlü oynadı. Sakatlıktan çıktı, anladık mı? Yani anlaşılmıyor ya. Dışarıdan baktığında kimse demez bu oyuncu sakatlıktan çıktı. Kaç yaşında oyuncu? Abdullah Avcı onu risk etmemek için oyundan aldı. Abdulkadir Ömür.
10 numarada başladı. Sağ tarafa geçti. 10 numarada daha faydalı oynuyor. Şimdi Bakasetas geldikten sonra nasıl olacak bilmiyorum ama Abdulkadir Ömür 10 numarada. Bakasetas'ın sakatlığı Abdülkadir Ömür'e yaradı. Gerçekten Bakasetas'ın sakatlığı Abdülkadir Ömür'e yaradı. Bunu dün de yarın da konuşacağım. Bu konuyu yarın detaylı konuşacağım. Saz elini aldı, golünü attı, top tuttu, faul aldı, defansa yardım etti. Dorukhan da sağ bekte ikili sıkıştırmalara geldi. Abdulkadir Ömür gerçekten muhteşem bir performans sergiledi. Maşallah diyorum. Djaniny, biz de Burak Yılmaz'ı zaman zaman Şenol Güneş sağ tarafa koyuyordu. Hatırlıyor musunuz? Arkadan geliyordu, gol atıyordu Burak Yılmaz. Umut Bulut forvete geçiyordu. Burak sağ tarafa geçiyordu. Umut Bulut'la yer değiştiriyordu. İnanın ben bu Cornelius'ta Umut Bulut'u görüyorum. Djaniny'de Burak Yılmaz'ı görüyorum. Yer değiştiriyorlar ve Burak Yılmaz gibi Djaniny de sürpriz koşular atıyor ve pozisyonlar üretebiliyor. Bu maçta ben Nwakaeme'ye bir ayrı parantez açacağım. Çok net golü kaçırdı. Oyun anlamında bence takımdaki bu hafta en düşük oyuncu Nwakaeme'ydi. Evet, haftalardır Nwakaeme çok iyi, çok istekli gibi gözüküyor. Yük ona çok bindi ama bu maçta ben Nwakaeme'de biraz form düşüklüğü gördüm. Bir tek bilmiyorum, yanılırsam sizler lütfen yorum yapın videomun altına. Biraz hızlı konuştum. Coşkuluyuz, kusura bakmayın kafanız karıştırdıysam eğer, çok hızlı gidiyorum biliyorum ama Caner'in performansı biraz düşük, pardon. Caner'in çok iyiydi pardon. Nwakaeme'nin performansının biraz düşük olduğunu söyleyebilirim sizlere. Sonradan giren oyuncular Berat kesiciliğiyle gene ön plana çıktı. Yusuf Sarı girdi, Denswil girdi, Serkan girdi. Yani giren herkes muhteşem iş yaptı. Giren çıkanı aratmayan. Bir gün Nwakaeme kötü oynuyor. Yarın Marek Hamšík iyi oynuyor. Öbür gün Abdulkadir Ömür iyi oynuyor. Zaten şampiyonluğa giderken şampiyon olacak takımda her hafta birkaç oyuncunun ön plana çıkması lazım. Hep aynı oyuncuların ön plana çıkması bir yerde bizi tıkar zaten. Takımda gol dağılımı olsun. Takımda her hafta birisi oyunu ön plana çıksın diye düşünüyorum ben. Trabzonspor takımdaki bütün oyuncuları canı gönülden tebrik ederim. Muhteşem bir galibiyet. Harika işler yapıyorlar. Canı gönülden tebrik ediyorum arkadaşlar. Yarın inşallah devamı gelecek videomuzun maç sonu röportajlarını değerlendireceğiz. Abdullah Avcı, tribünsüz, tribünlerde taraftarsız maçı değerlendireceğim. Önemli gelişmeler olduğunun altını çizeyim gene. Visca açıklaması var Abdullah Avcı'nın. Bunları yarın değerlendireceğimiz bir video olacak. Çünkü çok uzatmak istemiyorum videoyu. Tadında olsun. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Keyfimiz yerinde. Çayınızı alın, keyfinize bakın. Yarın ben size yeni bir video yükleyeceğim. Biraz daha taktiksel analize gireriz. Oyun kadrosunu, kadrodaki 21 kişiyi değerlendireceğimiz bir video gelir arkadaşlar. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğenelim, bildirim açalım. Yeni gelen dostlarım, bu dakikaya kadar gelen dostlarımdan da destek bekliyorum. Abone olmalarını istiyorum diyerek Allah'a emanet olun.